Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şöyle donmasa falan güzel olur da donuyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Pardon arkadaşlar, yapamadım. Ee, videoya çok sinirli olarak giriş yapıyorum arkadaşlar. Ben bayağıdır sosyal medya ile ilgilenmiyordum. Bu taşacak bu denizi izledikten sonra fark ettim. Bu son attığı videodan sonra yani iyice netleştirdim. Ben dedim olamaz dedim ama adam gerçekten e, bir de yani şeyden bahsediyorum, Deli Mine'den bahsediyorum. Çocukluğumun kanalı. Oyunculuğa geçmiş ve bunu duyunca çok şaşırdım arkadaşlar. Yani oyunculuğa geçmesine çok şaşırdım. Tamam, başarılarının devamını diliyorum da arkadaşlar. Bir de Enes Batur gitmiş kanalı kapatmış. Ne oluyor arkadaşlar bu YouTuber'lara? Hepsi birden delirdiler mi arkadaşlar? Size soruyorum. Çocukluğumuzdaki kanallar niye böyle saçmalıyorlar artık? Yani bana biri söylesin yani. Arkadaşlar, yani biri bana söylesin niye çocukluğumuzda izlediğimiz kanallar böyle artık saçmalıyorlar arkadaşlar, bakın. Ne oluyor yani? Bunu şey yaptıktan sonra ben iyice delirdim bu arada arkadaşlar. Yani o son güle güle kapak fotoğrafını görünce güle güle dedim, hayırdır lan bu ne güle güle diyor. Daha sonra baktım videoyu bir izledim. Abi izleyemedim video adam akıllı yani. Yemin ediyorum sinirden ağlamamak kendimi zor tuttum. Abi Enes Batur'un kanal kapatmasından sonra bu Deli Mine'nin güle güle demesi arkadaşlar yani ne oluyor bu YouTuber'lara ben anlamadım. Yani hepsi değişik tarzda içeriklere geçmişler. Abi konspe abi yani çocukluğumuzda izlediğimiz kanallar. Abi yani herkes saçmalıyorlar yani saçmalamayan yok yani. Bir de dizi çekme, bir de adam açıklamasını da yapmış da abi yani video çekmeyi niye bırakıyorsun? Biz seni çocukluğumuzdan beri izliyoruz. Bir kitlen var seni bilen, izleyen. Yani benim sinirim e, onun kanalı bır- e, video çekmeyi bırakması değil. Yani YouTuber'ların saçmalamasına kızıyorum ben arkadaşlar. Abi YouTuber'lar çok saçmalıyorlar artık. Dertleri de ne bunların bilmiyorum arkadaşlar. Siz niye saçmalıyorsunuz bu kadar ya? Oğlum herkes bir ayrı kafalarda. Abi kendini bir bozmayan varsa bir beyaz kurt var o kadar yani. Bir o bozmadı yani kendini.
O da yakında bozacak bu, delirecek o da yani. Bir de Enes Batur abi sen niye on altı milyonluk kanalı niye kapatıyorsun? Ben söyleyeyim mi abi niye kapattığını? Adama delirttiniz artık. Yeter de artık ya. Diyorsunuz ki adam, diyorsunuz ki yani Enes Batur son dönemlerde yaptığı şeyi niye yapıyordu? Abi belli kafası bozuk, delirmiş amına koyayım. Onlara akıllı insan yapar mı amına koyayım? Belliydi zaten yani adama ilgi çekmek istemediğiniz. Siz niye adamı hala rişle, liçlediniz falan? Yani abi adam da ne etsin yani? Ben hastayım diyor adam kısaca. Hastayım diye bağırıyor siz. Adamı niye bu kadar liçlediniz yani? Adam sonunda çıldırdı yani. Hakkı mıdır? Hakkıdır yani. Bu videoyu çekiyorum. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok şey oldum. Ben bu kanalı niye açtım arkadaşlar? Eski yad etmek için açtım arkadaşlar. Yoksa başka bir amacım yok. Bu kanalda eski yad etmek açıyor. Ama bu nedir yani abi, size soruyorum, bu nedir ya? Bir de bu şeyin yani, bir de Deli Mine'nin, bir de Deli Mine'nin yani kanalı bırakmasa bir dönem için bence iyi. Çünkü neden? Çünkü Deli Mine izlenmeleri düştü abi. Deli Mine'nin son dönemlerde gerçekten izlenmeleri düştü. Evet, bir milyonu görüyor. Doğru. bir milyonu gören videoları var. Ama altı yüzde takılan videoları da var. Bak kanala girin. Popülerlere bir girin abi. Popülerlere. En çok izlenen videosu on yedi milyon falan herhalde diye gördüm ben. Yani on yedi izlenen bir kanalın şu anda altı yüzlere kadar düşmesi nasıl bir iştir size soruyorum arkadaşlar bak. YouTuber'lar asıl bu yüzden bırakıyorlar arkadaşlar. İzlemeler çünkü çok düşüyorlar arkadaşlar. İzlemeler çok düşüyorlar arkadaşlar bak. İzlemeler çok düşüyorlar. Bu benim kanalda da oldu bu arkadaşlar. Bu durum benim kanalda da oldu. Yani olmadı değil. Yani benim en son iz-, en çok izlenen videom beş bin iken şimdi abi on üç izlenmeyi görmedi kanal. Delirtti yani beni. on üç izlenmeyi görmedi kanal. Bu kanaldan bahsetmiyorum. Abi, abi niye bu, bu durum nedir ben anlamadım. Bir de aynı video yani aynı konseptte attım. Bir de en çok izlenen seriden video çekti attım. Yani en çok izlenen seriden attım arkadaşlar. En çok izlenen serinin videosu nasıl olur da yani sıfır görüntüleme alır, ben hala anlamış değilim. Oğlum o serinin arasında beş bin izlenen bölümü var. Yani de, Yani arkadaşlar ben şunu demeye çalışıyorum. İzlemeler de çok fena düşüyor. YouTube frenliyor mu? Evet amına koyayım. Frenliyor çok fena. Bak YouTube sen de saçmalama amına koyayım. Video çekmeyeli kaç gün oldu ki adam akıllı iki ay falan olduğundan iki ay ulan iki ay uzun bir süre mi arkadaşlar bakın ya. Size soruyorum, iki ay uzun bir süre mi? İlla bot mu bastıracaksınız adamlar? Allah Allah. İnsanlar niye bot basıyor? Vallahi güzel soru, ben de bilmiyorum bak bot. Yani arkadaşlar bu ne yani? Delirdim yani. Bir de şey izlendim, bir de şey delirdim. Beni şimdi linçlemeyin arkadaşlar. Bu arkadaş var ya, neydi şu arkadaşın ismi? Ha, Kadıköy Boğası. Kadıköy Boğası var ya arkadaşlar. İşte onun nişanlısı Rabia vardı ya. Heh, o evleniyormuş ama Kadıköy Boğası'yla değil. Abi siz engelli bir arkadaşımıza niye böyle şakalar yapıyorsunuz? Adam ciddi algılamayacak mı? Adam çok seviyordu. Ama kız gitti ulan bir de Galatasaray formasıyla video çekmiş. Bir röportaj vermiş Galatasaray formasıyla. Abi o videoyu izledim. Ben Galatasaraylı olmama rağmen o video o kadar kızdım ki abi. Nasıl delirdim anlatamam. Abi Galatasaray... Abi şimdi bana diyeceksin abi sen Galatasaraylı değil misin? Evet Galatasaraylıyım. Ama bir engelli kardeşimizin böyle aklına girip sonra şey yapmaya ben... Bir de Kadıköy Boğası'nda da sorunlar var arkadaşlar. Şu gala videolarında gözüküyor. Yani engelli mengellisin de kardeşim yani bir kızı da taciz etme yani. O işi yapmak için engelli olmaya gerek yok. Yani engelliyim diye de yırtamazsın yani. Ne diyeceksiniz yani? Ne diyeceğim ben engelliyim. Yap engelli olabilirsin de. Abi kız yaslı oluyor. Niye öyle yakınlaşıyorum ben anlamadım ki abi. Oğlum kızın suratından belli oluyor bak yaslı oldu. Sen niye hala kızı şey yapıyorsun lan? Oğlum Gülden bu videoları da şimdi bu ne böyle bu YouTuber'lar böyle yani. Bir de bu son dönemlerdeki YouTuber'lar iki izlenince götü kalkıyor. Ben anlamadım bu götü kalkan YouTuber'ları. Oğlum ben çok izlenmediğim için mi ben ben değişmiyorum acaba? Onu düşünüyorum. Ben öyle çok izlensem ben de mi değişirim? Onu düşünüyorum şu.
Oğlum başta Kadıköy Boğası'nı sevdim bu arada. Fenerbahçeliydi, Fenerbahçeliydi ama sevmiştim. Yani abi ne oluyor abi? İki, iki izlenen götü kalkıyor. Ben anlamadım ki ben. Bir de çoğu videoyu ben Beyaz Kurt'u izliyorum arkadaşlar. İzlemiyorum değil. Adam bu arada gerçekten severek izliyorum Beyaz Kurt'u. Adam çıldırdı artık. Yani adam da Enes Batur gibi yaparsa saçmayın arkadaşlar. Bakın çok ciddiyim. Ben adama hem gündem, gündem videolarını hem de eleştiri videolarını çok seviyorum. Çok da severek izliyorum. Kaçırdığım videosu illaki vardır. Ama onun dışında videolarını sever izlerim. Ve izlemeye de devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bu arada Los Angeles kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ben niye buraya gelince hep düşüyorum anlamadım ki ya. Yani dedim arkadaşlar, Los Angeles kanalıma da abone olabilirsiniz. Bir de bir kanalım daha var sonra seninle, ona da abone olabilirsiniz. Neyse işte. Yani arkadaşlar artık <laughs> sinirlendim yani. Ne oluyor bunlara yani? Abi iki izlendiniz diye götünüz mü kalktı amına koyayım ya. İki izlendiniz diye götünüz mü kalktı ya. Bu nedir abi? Bu da arkadaşlar ben kırk dört kişinin arasından altıncı oldum. Bir tebriklerinizi alırım. Abi atletizmcilik yapıyorum ben. Atletizmciyim. Allah izniyle mesela YouTuber olmak istiyorum. Atletizmci oldum, sporcu oldum ama bir de atletizmci olsam e, bir de şey yani YouTuber olsam güzel olur. Yani dediğim gibi burada bu kanalda Los Angeles videoları çekeceğim arkadaşlar. Yani böyle Los Angeles videoları çeken, yani eski tarzda video çeken yani çok kalmadı. Ender kanallardan biriyim. Ama böyle giderse ben yani iki yıla kalmaz muhtemelen ben de bu piyasadan çekilirim. Bu gidişle yani. Çünkü artık eski tarz içerikleri de kabul et, yani eski tarz içeriklerde çocukça oldu iyicene. Bir de Minecraft videoları çekeceğim. Başka videolar çeker miyim? Orasını bilmiyorum arkadaşlar. Hiç sormayın. Yani başka videolar çeker miyim? İşte orasını bilmiyorum arkadaşlar. Düşüneceğim. Ama dediğim gibi. Yani artık şu YouTuber'ların niye böyle götü kalkıyor ben onu anlamadım. Su yürüdü yani bir yerlerine bence. Ben de bilmiyorum yani. Bir de hırt olayları var ortalıklarda ya da hırt olayları var. Bazılarınız anlamıştır hırt olaylarını. Hadi gidelim yani, ne olacaksa olsun artık arkadaşlar. Yani bilmiyorum.
Ama yani ben de piyas ben ender kanallardan biriyim muhtemelen. Bir de yani yani Burak Oyunda'nın bir yayın kesitine denk geldim arkadaşlar. Adamlar edit yapmışlar. Edit'i bir izledim. Adam diyor ki ben kendimi e, uzun süredir YouTuber olarak görme, görmüyorum. Ama yayıncı dersem bir yayıncı olabilirim dedi. Yani yayıncıyım ben dedi. Ama YouTuber değilim dedi. Abi sen es adam adam YouTuber değilim diyorlar. Hissetmiyorum öyle diyor. Peki bu adam kim, Burak Oyunda dediğimiz adam? Bundan birkaç yıl önce YouTube Türkiye'de Enes Batur'dan önce en çok izlenen kanaldı. İlk bir, bir milyonu geçen kanal Burak Oyunda. Türkiye Türkiye'de ilk bir milyonu geçen kanal. Ve adam diyor ki ben kendimi YouTuber olarak hissetmiyorum diyor. Arkadaşlar bu ne kadar şey bir cümle, yani size normal gelebilir ama bu çok normal bir cümle değil arkadaşlar. Siz zamanında YouTube'un en çok izlenen kanalıydınız. Hatta ilk bir milyona geçen kanal. Diğer YouTuber'lara göre en çok izlenen, bak dur, en çok izlenen şu anda Enes Batur'du. O kanalı sildiği için şu anda ruhu cennet oldu ama bir zamanlar bu adamlar bunun getir götürünü yapardı. Yani şu anda iz, çok izlenen dediğimiz adamlar eskiden bunun getir götürünü yapardı. O kadar diyeyim yani. Öyle bir adamdan bahsediyoruz. Ve kanalı kapatmış. Yani kanalı kapatmış diyorum ya. Yani kendi YouTuber olarak görmüyormuş arkadaş. Ve bu normal bir şey değil arkadaşlar. Yani sözün bittiği yerdeyiz. Sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Yani çok uzun konuşmak da istemiyorum. Sözün bittiği yerdeyiz gerçekten. Ne diyelim arkadaşlar? Nesi yani zaman ne gösterirse yani. Bir de böyle konuşmamı falan isterseniz bol bol konuşuruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben delirdim halbuki yani siz de delirirsiniz. Yani. Neyse arkadaşlar hani bir videonun o zaman sonuna gelelim artık. Çok da uzatmayalım. Artık neler olacak yani abuk subuk kanallar da çok türedi artık. Vallahi bak. Arkadaşlar ben de mi yayıncılığa geçsem, ne diyorsunuz? Ben de kendimi YouTuber olarak görmüyorum da ben de mi yayıncılığa geçsem? İzler misiniz lan yayıncılığa geçsem? Zaten YouTube. Zaten bu video kaç izlenecek ki? üç, beş. Lan en fazla on izlenir. En düşükse yedi falan izlenir diye düşünüyorum. yediyi bile görmezse bir şey demiyorum yani arkadaşlar. yediyi bile görmez bu video yani. Diğer videom kaçı gördü? üç izlenmeyi falan gördü yani. Bu videonun da çok izleneceğini zannetmiyorum.
Bu videonun da çok izleneceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Keşke büyük kitlelere ulaşsa bu konuştuklarım. Ama kim ciddiye alacak ki? Soruyorum arkadaşlar. Beyaz Kurt'u bile hani ciddiye alanların sayısı çok olabilir ama hala bu olaylar dönmeye devam ediyor. Bak adam o kadar uğraştı dediğinde. Ama hala yani yok arkadaşlar. Biz giderek kötüye doğru evrimleşiyoruz. Vallahi bak. Ter döktüm şu an ya. Ev, evin, evin içi buz gibi ama ter döküyorum yeminle bakın. Yeminle ter döktüm bak şimdi. Neyse, sözün bittiği yerdeyiz gerçekten arkadaşlar. Diyecek bir şey gerçekten bulamıyorum artık. Neyse, daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yani. Yani şöyle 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 söyleyeyim. Yani bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.